Arkadaşlar şu anda Instagram hesabımdayız. Bakın şu anda sıfır takipçinin olduğunu görüyorsunuz. Sayfayı yeniliyorum. yirmi tane görev vermiştik. Sayfayı yenilediğimde bakın on bir tane takipçi gelmiş. Şimdi takipçiye tıkladığımda ise bakın burada herkesin gerçek bir hesap olduğunu şöyle görebilirsiniz. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gerçek takipçi nasıl arttırabilirsiniz? Instagram'da nasıl gerçek takipçilere sahip olabilirsiniz? Bu videoda bundan bahsedeceğim. Bakın üstünü çiziyorum. Hile değil, bot değil. Tamamen gerçek takipçileri elde edeceksiniz. Peki nasıl yapacağız? Hadi gelin size hızlı bir şekilde göstereyim. Şu anda yan tarafta görmüş olduğunuz bu siteye giriş yaptığınızda önünüze bu şekilde bir ana sayfa gelecek arkadaşlar. Bu sitenin genel mantığı şöyledir. Sizler burada görev veriyorsunuz. Vermiş olduğunuz görevleri gerçek kullanıcılar yaparak bir miktar para kazanıyorlar. Ve böylelikle size gerçek kullanıcılar geliyor ve etkileşim sağlıyorlar. Şimdi siteye hızlı bir şekilde kaydolmamız gerekiyor. Şuraya kaydola tıklıyorsunuz. Hızlı bir şekilde kaydınızı gerçekleştirdikten sonra aşağıdaki şimdi giriş yap butonuna tıkladığınızda buradan girişinizi yapabilirsiniz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek arkadaşlar. Girişimizi yaptığımızda önümüze bu şekilde bir sayfa geliyor ve burada bakın görev ekle kısmı var. Görev ekleye tıkladığınızda burada istediğiniz gibi takipçi, beğeni, yorum hepsini alabilirsiniz ve yine altını çiziyorum. Burası kesinlikle gerçek hesapların olduğu bir yerdir. Burada bot hesap yok arkadaşlar. Burada Instagram'a tıkladığınızda bakın Twitter, Facebook, TikTok, YouTube gibi birçok platformun istediğiniz gibi görevlerini verebilirsiniz. Aşağı geldiğimizde şu kısım arkadaşlar. Burada Instagram takipçiden tutun beğeniye, yoruma her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğinizde inceleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi bir servisi seçebilirsiniz. Biz takipçi alacağımız için yukarıdaki takipçiyi seçiyoruz. Ardından sonraki adım dediğimizde burada görev linkimizi yapıştırmamızı istiyor. Hemen hesabımıza geliyoruz arkadaşlar. Sizler için kurmuş olduğum Instagram hesabına geldim. Burada profilimize girdiğimizde bakın profili paylaş kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Ardından şurada bağlantıyı kopyala kısmına tıkladığınızda bağlantınız kopyalanmış oluyor. Daha sonra siteye tekrar geldiğinizde burada görev yerine yapıştır dediğimizde arkadaşlar şuraya bakın benim yanlış yazmış. Burayı düzeltelim. Evet, düzelttim. Sizde böyle bir sorun olmayacaktır. Ben hesabın ismini yeni değiştirdim. O yüzden böyle oldu. Hesabımızı yazdıktan sonra sonraki adıma tıklıyoruz. Buraya isterseniz geçebilirsiniz veya e, görev başlığı ekleyebilirsiniz. Görev yapacaklar için not ekleyebilirsiniz. Ben buraya geçiyorum. Sonraki adım dedim ve dördüncü aşamaya geldik. Burada işte miktarımızı belirleyeceğiz. Kaç adet yapılmasını istiyorsak bunları belirliyoruz. Ben buraya yirmi yazacağım. yirmi yazdıktan sonra bu aşamada bakın arkadaşlar kendim onaylayacağım ve sistem onaylasın diye iki tane seçenek var. Kendim onaylayacağım demek burada sizlere kanıt atacaklar arkadaşlar. Bu kanıtlara bakarak kendiniz mi onaylamak veya reddetmek mi istersiniz? Veya benim işim var şu anda uğraşamayacağım, sistem onaylasın mı? Yani adminler tarafından mı onay alsın, bunu belirleyebilirsiniz. Tabi buraya seçtiğinizde bakın yirmi dokuzdan otuz üçe çıkıyor. Ekstra olarak da bir maliyeti artışı oluyor. Burada kendim onaylayacağım dediğinizde yirmi dokuz T L olarak sizler de sipariş oluşturabilirsiniz. Veya burada tümü kısmına tıkladığınızda Bakın erkekler mi sadece takip etsin, kadınlar mı sadece takip etsin? Bunu da seçebilirsiniz. Ben burayı da tümü yapıyorum. Ardından arkadaşlar görevi oluştur kısmına tıkladığımda artık görevimiz oluşturulmuştur ve yukarıda görmüş olduğunuz gibi. Bu görevi nereden göreceğiz? Hemen göstermek istiyorum. Şuradaki görevler kısmına tıklıyoruz. Yönetim kısmına geliyoruz. Ve görevimiz bakın en üst tarafta gözükmekte. Buraya tıkladığımızda birazdan arkadaşlar görevi yapan insanlar buraya kanıtlarını gönderecekler. Sizlerle beraber gireceğiz ve görevi yaptıysa onay vereceğiz. Yapmadıysa reddedeceğiz. Reddettiğimizde ise artık görevi başka birisi yapacak. Arkadaşlar şu anda Instagram hesabımdayız. Bakın şu anda sıfır takipçinin olduğunu görüyorsunuz. Sayfayı yeniliyorum. yirmi tane görev vermiştik. Sayfayı yenilediğimde bakın on bir tane takipçi gelmiş. Şimdi takipçiye tıkladığımda ise bakın burada herkesin gerçek bir hesap olduğunu şöyle görebilirsiniz. Sizler de bu şekilde takipçi alabilirsiniz. Tabii şimdi ne yapıyoruz? Siteye geçiyoruz. Şu anda siteye geçtim. Bakın şöyle yeniledim. Arkadaşlar şu anda on iki kişi yapmış yirmi tane görevden. Görevin üzerine tıkladığımızda aşağı iniyoruz. Bakın arkadaşlar burada görevi yapıp da ben takip ettim diye kanıtlar atıyorlar. Sizler bu kanıtları inceleyeceksiniz. Nasıl inceleyeceksiniz? Burada bakın fotoğraf atılmış. Bu fotoğrafın üstüne tıkladığınızda burada takip ettiğini görüyorsunuz. Her kullanıcının ismi hemen şu alt tarafında yazıyor. Bakın Burak Coşkun sekiz yüz doksan beş. Burak Coşkun yazacağız şimdi. Nasıl yapacağız? Hemen yukarı geldik. Görev linkini aç dedik. Kendi Instagram hesabımıza geldi. Burada on ikinin üzerine tıkladık. Burak Coşkun'du. Bakın yazdım. Takip etmemiş. Yani farklı hesabda takip edebilir. Bu yüzden tekrar siteye dönüş yaptık. Geldik aşağıya. Burada Burak adlı kullanıcımıza yıldız veriyoruz. Ee, eğer ki takip etmemişse düşük yıldız verebilirsiniz. Yani görevi düzgün yapmadıysa. Ve reddet kısmına tıklayarak bunu geçiyoruz arkadaşlar. Bu kişiye yorum yapıyoruz. İkinci yorum kısmına geldiğimizde buraya takip edilmemiştir yazdık ve tamam diyoruz. Bu arkadaşımızın görevi reddedildi arkadaşlar. Ne olacak? Bir tane size kota açılıyor. O kotayı başka birisi görev yaparak tamamlıyor. Böylelikle eksiksiz olarak görevlerinizi yani takipçilerinizi almanızı sağlıyorsunuz. Aynı şekilde aşağı indiğimizde mesela bakın Fatma diye bir üyemiz var. Bu üyemiz ise Fatma'nın yemekleri şeklindeymiş ismi. Hemen aynı şekilde yapıyoruz. Link kısmına tıklıyoruz. Burada on iki yazan yere tıkladıktan sonra Fatma yazıyoruz. Bakın zaten yazmaya kalmadan çıktı. Bu üyemiz takip etmiş. O zaman ne yapıyoruz? Siteye dönüyoruz. Fatma'yı buluyoruz. İsterseniz arkadaşlar bu şekilde beş yıldız vererek onay yap. Sonra tekrar Tamam tamam dediğinizde onay yapabilirsiniz veya tüm kullanıcıları onayla diyebilirsiniz. Bunu yaparsanız hiçbir ekran kanıtına bakmaksızın göndermiş olursunuz veya tüm ekranlara bakarak hepsinden emin olursanız tüm kanıtları onayla diyebilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Böyle seçersiniz arkadaşlar ekran kanıtlarını yapanları. Buradan gelip şu kısımdan seçilenleri onaylaya tıklayabilirsiniz. Sadece seçilenleri onaylayacaktır. Tabii ben size ne öneririm? Hepsine tek tek baktıktan sonra onaylamanızı, tümünü onaylamanızı öneririm. Mesela geldik burada Hakan adlı kullanıcımıza şöyle ekran fotoğrafına tıkladık. Baktık, e, tamam takip etmiş ama emin olmak için hesabımıza da girip bakmamız lazım. Hakan sıfır beş şeklinde başlıyormuş, zaten unutmayız. Tekrar geldik. Burada on üç yazısına tıkladık. Hakan yazıyoruz. Hakan adlı kullanıcı da takip etmiş. Aynı şekilde geliyoruz siteye. Burada puanımızı veriyoruz. Onayla diyoruz. İlk yorum arkadaşlar bu kullanıcılara yapılan yorumdur. Yani size bu görevi gönderen insanları motive etmek için bir yorum yapabilirsiniz. İşte görevi çok güzel yapmışsın, teşekkür ederiz gibisinden. İstemezseniz bunu geçersiniz ve görevi onayla diyeceksiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hepsi bu kadar. Sizler de böyle sisteme girerek görevi yapanları onaylayabilir, görevi yapmayanları red ederek yeniden görev yapmalarını isteyebilirsiniz. Video çok uzamasın diye arkadaşlar tümüne bakmıyorum. Yine dediğim gibi isterseniz burada tümünü onayla dediğinizde hepsi onaylayacaktır. Şimdi sizler hızlı bir şekilde bakiye nasıl ekleyeceksiniz onu da göstereceğim. Bakın aşağıda bakiye kısmına tıkladığınızda burada yatıra tıklıyorsunuz. Burada Papara hesabı veya I B A N hesabı mevcut. Buradan herhangi birine gönderim yaptıktan sonra şuradaki ödeme kanıt formunu dolduruyorsunuz. İsminizi, soy isminizi, hangi yöntemle ödeme yaptığınızı seçiyorsunuz. Ve ödeme miktarınızı buraya yazdıktan sonra dosya seç kısmına tıklayıp dekontunuzu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ardından göndere tıkladığınızda göndermiş olacak ve admin tarafından incelenerek hesabınıza bakiyeniz eklenecektir. Arkadaşlar bugün sizlere gerçek takipçiyi nasıl atabileceğinizi gösterdim. Sizler de bu yöntemi kullanarak Instagram hesaplarınızda gerçek, etkili bir şekilde Instagram'ı kullanan hesapları elde edebilirsiniz. Böylelikle paylaşmış olduğunuz gönderileri görürler ve izlenme sayılarınız artar, etkileşim oranlarınız artar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.